Kızlar, ben evimi özledim. Annemi özledim. Beni sarıp sarmasını özledim. Babamı özledim. Bana bağırmasını bile özledim. Böyle uzaktan uzağa hiç belli etmeden sevmesini özledim. Gece yanıma gelip üstümü örtmesini özledim. Güneşi özledim. Bana ablam demesini özledim. Kızlar, ben evimi çok özledim.
Ben alırdım.
Yok, hafif zaten. Hangi kat?
Birinci kat üç numara.
Ya ben size nasıl teşekkür edeceğim bilemedim.
Yok önemli değil. Kanaldan arıyorlar. Efendim? Tamam. Tamam. <laughs> Geliyorum tamam hadi.
Tekrar sağ olun.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hala, hala düşünüyor musun? Hala, hala özlüyor musun? Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar Özlüyor musun? Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni sevdiğim kadar seviyor musun hala?
Kanalın adını kullanarak bir kıza İzmir'den uçak bileti aldırmışsın.
Abi inan öyle olması gerekiyordu. Ama parasını ödeyeceğim zaten muhasebeye.
Oğlum mevzu para değil ki zaten. Yaptığının elle tutulur tarafı yok. Kurum kimliğini kullanarak insanlarla özel ilişkiler kuramazsın. Zaten şu röportaj olayında bendeki kredini tamamen tükettin sen ya. Sözün özü,
Evet.
kovuldun Can.
Güneş.
Ablam.
Ay, dur bakayım ablacığım. Ben hala inanamıyorum. Nasıl oldu bu?
Vallahi bana da sürpriz oldu aslında. Can abi aradı kanaldan.
Can mı?
Bütün organizasyon ona ait.
Vallahi Can da insanın da bir sınırı olur değil mi? Yani jestinde bir ölçüsü var. Vallahi gönüllerin şampiyonu oldu kendisi, pes.
Can sen ne yaptın?
Hayırdır?
Ya ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Sen bana dünyaları verdin ya.
Kainat ben biraz utanırım bu tür konuşmalardan. Sen mutlu olduysan ne güzel.
Mutlu olmak ne demek? Ben... Ya ben ne diyeceğimi bilemiyorum bile.
İyi işte bir şey deme o zaman.
Bayram sayende bayram oldu. Yarın mutlaka görüşelim.
Sen istiyorsan tabii. Seve seve yani.
Ay, annen ne dedi biliyor musun? Dedi Almila çıkın, girince dedi o şeye altı ay çıkamıyor dedi. Biz teyze hoşa bir korktuk ödümüz ko altı ay böyle mi duracaksın canım? <laughs> Hayret bir şey var. <laughs>
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hadi kalkın kalkın yataklara gidin. Yarın bayram erken kalkacağız ya.
Aa, emredersiniz Madame Rotenmar. Bir de dişlerimizi fırçalayalım istersen. Hayret bir şey. <laughs> Gerçi deli her gün bayram da.
Ya dalga geçme Şebnem.
Ay dalga geçtiğim falan yok. Hazır bu bütün kızlar toplandık organizasyonu yakalamışken ben hayatta uyumam. Ha uyusam da uyanmam. Yani çünkü ben <laughs> sabah uykusu sevenlerdenim. Ne demişler? Ee, Şebnem'i iki bayram arası uyandırırsan uğursuzluktur.
Hadi gel ablacığım.
İyi geceler.
Dur dur sen nereye gidiyorsun? Otur da azıcık anlat. Ne yaptın İzmir'de?
Bir şey yapmadım.
Ne demek yapmadım? Ay Almila sen de hiçbir şey anlatmıyorsun. Ne ketum çıktın ya?
Hayır ben anlatıyorum, siz dinlemiyorsunuz Şebnem.
Ay nankörsün sen. Ben seni oradan buraya getirmek için ne dümenler çevirdim. Hayret bir şeysin ya. Öf tamam iyi kalk git kalk.
Ay tövbe. Ay Mila.
Hmm. Abla parçası.
Günaydın.
Günaydın ablaların en güzeli.
Oh. Rahat uyudun mu bakayım?
Uyudum azıcık daha uyuyayım.
Kalk hadi. Şebnem hadi kalk sen de geç kalacağız hadi.
Hmm, siz nereye geç kalacaksınız? Gidin ben yetişirim.
Herkese günaydın.
Ya. Almila'cığım sen şu yoganın, meditasyonun imitasyonunu yapıyor olmuyorsun sakın.
Neden Şebnem?
Ne demek neden ya? Yani ben bakıyorum o adamlara böyle Hindistan'da falan. Oturuyorlar böyle yıllarca duvara bakıyorlar, ağaçların altından kalkmıyorlar. Senin bu kelebeksi ejderha halin ne yapacağız ya? Abi beni rahat bırak, benim uykum var ya. Allah Allah, beni uyandırıyorsun bir de. Hayret bir şey.
Şebnem uyan.
Bakın, belki benim en sevdiğim mitoloji öyküsü Yedi Uyuyanlar. Belki ben Yedi Uyuyanların Kıtmir'iyim. Belki benim sanal alemde Nick'im Yedi Uyuyanlardan biri ya da Kıtmir. Belki ben Nick'imin hakkını vermeye çalışıyorum. Beni niye rahat bırakmıyorsunuz siz? Allah Allah.
İyi bayramlar Kainat.
İyi bayramlar Ege.
Merhaba.
Günaydın.
Şebnem.
Günaydın orta yaşlı kadınların en tatlı rüyası.
Şebnem sen yapma bari. E biz arkadaştık hani.
<laughs> Arkadaş. Ay canım sen bu aralar edebiyata merak sardın galiba. Özellikle mübalağa sanatında yeni arayışlar içerisindesin. Biz seninle ortak bir paydada kısa bir süreliğine işbirliği yapmıştık. O da Kainat'ın doğum günüsü ve Almila'nın geri dönüşüydü değil mi? Şu anda iki yabancıyız, okey?
Anladım Şebnem, anladım. Umarım sen de bir gün yanıldığını anlarsın. Güneş, ne kadar büyümüşsün. Genç kız olmuşsun resmen.
Vallahi sen aynısın, hiç değişmemişsin.
Evet, yani fiziksel olarak demek istedin değil mi canım?
Şebnem bugün bayram, kırmayalım birbirimizi.
Ee, Kainat, bugün müsait olunca...
Tamam Ege ama başka zaman görüşürüz. Yani güneş geldi. Hani gidene kadar onunla vakit geçireyim diyorum.
Anladım. Peki, sonra görüşürüz.
Ne yapışık oğlan ya. Ne yapışık oğlan. Ay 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 ay. <laughs> Her günümüzü bayrama döndüren abilerin en duayenine iyi bayramlar.
Gittiği yeri bayram yerine çeviren Şebnem Gürsoy'a da iyi bayramlar.
Müfit abi bak benim kardeşim Güneş İzmir'den geldi.
Buyurun.
Durun. Ne oldu?
Cebren durdurdun zaten.
Boyoz kokusu var burada.
Aa! Boyoz kokusu mu? Sende de ne burun varmış arkadaş, labrador musun nesin ya?
Boyoz.
Hakikaten boyoz.
Boyoz.
Gel gel.
Ya İzmir kokuyor, ev kokuyor bu ya.
Hmm.
İyi bayramlar kızlar.
Teyzoş, nedir bu gevreğin boyozun alameti farikası sırrı?
Hmm, size bir sürprizimiz var.
Aa! Baba! Yavrum babişkom, babişkom. Kızlar bakın baba.
Merhaba efendim, ben Almila, iyi bayramlar.
İyi bayramlar Almila.
Merhaba efendim, ben Kainat. Bu da kardeşim Güneş. Merhaba.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Elinizi öpeyim.
Dur dur!
Ee, Tamam. Bir kere, son kere <laughs> bayram diye. Ee, tamam, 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 tamam artık. Ee, benim size başka bir sürprizim daha var. Bugün bayram ya hani. Şöyle güzel bir gün geçirelim stresten uzak. Adaya götüreceğim sizi. Enişte sen de gel.
Ha yok, ben evde bir tane kadına tahammül edemiyorum. Bu kadar çok kadınla başa çıkamam doğrusu.
Babişko.
Ama akşama beraberiz.
Tamam.
Tamam.
Ya ama teyze sen de <laughs> şu dünyanın sekizinci harikasısın ya. Hadi gidelim.
Hadi. Durun. Yine ne oldu?
Şevketi Bostan.
Bugün bayram. Bayram sabahı ailece güzel bir kahvaltı yapılır önce. Sonra çıkarız. Ben hemen hazırlıyorum.
Hadi hazırla.
Ben de yardım edeyim. Hadi siz biraz sohbet edin. Baba kız.
Ya bir şey söyleyeceğim ama kızmayın. Öyle hemen de olmaz demeyin, tamam mı? Ya, İzafet de bize gelse. Çok yalnız ya. Böyle acayip mutlu olur ha?
İyi tamam, bayram ya ona da tamam. Ama bak tek ve vazgeçilmez bir şartım var. O izafet asla telefonun yanına getirmeyecek. Hiçbir fotoğrafı da sanal alemde paylaşmayacak, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Gezdim gördüm koca dünyayı, kimseler çekemedi kahrımı. Geçtim zordan düştüm dara, borcum olsun sana dünya. Sevenim tek sen olunca, sana az ben ne yapsam? Nasıl yapsam, nereden bulsam, sana dünyaları alsam. Sensiz olmaz şu dünyada, sensiz olmaz şu dünyada, sensiz olmaz şu dünyada, sensiz olmaz şu dünyada. Sevenim tek sen olunca, sana az ben ne yapsam? Nasıl yapsam, nereden bulsam, sana dünyaları alsam. Sensiz olmaz şu dünyada, sensiz olmaz şu dünyada.
Hmm.
Şebnem Gürsoy.
Efendim Veliaht Prens Selim İnan.
İyi bayramlar demek için aramıştım ama böyle telefonda pek mi kuru kaçacak acaba? Yüz yüze mi bayramlaşsak diyorum.
Bu isteğini sadece ama sadece bayram olduğu için gerçekleştirmek isterdim ama canım maalesef biz şu an deniz aşırı bir bölgedeyiz.
Özgür ve Can o deniz aşırı bölgeye yüzerek mi geldi zannediyorsun Şebnem Gürsoy?
Ee, peki ee, ama önce benim bunu kurula sormam gerekiyor. Hatta e, Yüce Divan Seniha Sultan'a sormam gerekiyor. Telefonun elinde olsun, beni bekle. Tamam? Öptüm. Bye. Seniha Sultan.
Şebnem?
Ee, şu an beklenmedik bir durum olduğu için acil bir kurul kararı almamız gerekiyor.
Hayırdır?
Şöyle ki Selim İnan Beyefendi Şebnem Gürsoy sensiz bir dakika bile geçiremiyorum demeyi gururuna yediremediği için Özgür ve Can'ı getirme bahanesiyle peşimden gelmiş. Yani şu anda tam bir ada vapuru yandan çaktı haleti ruhiyesi içerisinde.
Ee yani?
Yani ağzından çıkan cümle buralardayım olsa da o buralardayım, sensiz yapamıyorum, lütfen teknemi şereflendirin demek olduğunu hepimiz idrak etmiş bulunmaktayız.
Ay içime fenalık geldi. Ee yani ne oldu?
Tekneye gidelim mi?
Ha. İyi hadi tamam gidin. Ama ben buradayım, hiçbir yere gelmiyorum. Keyfim yerinde. Sessizlik çok hoşuma gidiyor. Hadi gidin.
Tenime değince anlarsın kimde aşk var. Bana göre sevgi tek yönde bir çıkış var. Yek vücut olsak, bir nefes alsak, aşka tutsak hiçbir şey olmaz. Birazcık şehvet kalp yormaz. Tutkun geceye karışsın, tenimde yansın. Yüksek doz aşk yaşansın. Gel gel, istesen hazırım hemen. İstesen gelirim hemen, hemen. Şimdi başlasın gece kaynasın. Tutma kendini, aklın oynasın. Dokunmadan, sokulmadan olur mu aşk, hemen gel. Oyunları, yasakları, kuralları unut, hemen gel.
Ama izin vermem. Kızlar, ben babamla girdiğim iddiayı kazanamayacağım galiba. Evet. Gerçekten doğru söylüyorlar. Ben bu hayatta bir halta yaramıyorum. O yüzden yarın babamla İzmir'e döneceğim.
Ne?
Ne? Ne ne? İzmir'e döneceğim işte. Ya ben İzmir'de babamın anlı şanlı soyadıyla Şebnem Gürsoy'dum. Burada hiçbir şeyim. Ya ben küçük akvaryumda büyük balık olmayı özledim ya. İzmir'de Şebnem Gürsoy efsane diye yazılırdı. Burada düz yazıya dönüştü. Ya şu halime bakın. Evim yok, işim yok, param yok. Teyzem olmasa ortada kalmıştım. Hepinizin işi var. Hatta iki işiniz var. Benim bir tane bile yok. Ya ben bu hayatta gerçekten etkisiz elemanım ya. Hatta o bile değilim, gereksiz elemanım.
Bu ne şimdi böyle bu kadar negatif bir tavır Şebnem böyle? Hem de böylesine bir günde yani.
Almila bir dakika. Sen ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Ne, ne, ne saçmalaması? Belki de ilk defa gerçekten doğru bir şey söylüyorumdur. Ya gerçekten annem, babam, teyzem hepsi haklı. Ben bu hayatta hiçbir halta yaramıyorum.
Değil, değil efendim. Ailen haklı falan değil.
Hiç değil.
Ya biz üç kişiyiz. Bir değil, iki değil, üç kişilik bir ekipten oluşuyoruz biz. Hem bizim en büyük ortak noktamız ne?
Ne?
Biz ailelerimize rağmen buradayız. Onların karşı çıkmalarına, onaylamamalarına, eve dön diye ısrar etmelerine rağmen buradayız biz.
Evet, Kainat çok haklı. Bu karamsarlığının hiçbirimize bir faydası yok.
Şş, karamsarlık değil de gerçekçilik desek kızlar.
Demesek, demeyelim biz öyle. Tek gerçek anne babalarımız bize ne dayatırlarsa dayatsınlar, biz üç yetişkin kızız. Biz kaçak gelinleriz ya. Ayaklarımızın üstünde duracağız biz. Elbet duracağız yani. İnsanlar nasıl başarıyorsa biz de başaracağız.
Ben döndüğümde ne oldu? Artık işe yaramıyor, dönemeyiz, dönülmüyor. Yani baksana hem bazılarımızın dönecek bir evi bile yok.
Hem sen yasaklamadın mı bize öyle kimse kendi kendine karar vermeyecek diye? Biz de onayladık. Bundan sonra bu artık yürürlüğe girdi. Bir yasa oldu bu, üzgünüm.
Ay ama ya.
Ama falan yok. Şebnem'in İzmir'e dönme isteğini oylamaya açıyorum. Kabul edenler, reddedenler. Red, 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 reddedildi.
Ben bir yorgunluk kahvesi yapayım.
Siz yorulmayın Seniha Hanım, ben yaparım. Tekin amca nasıl içiyorsunuz kahvenizi?
Ee... Yok, e, eniştem benim kahvemi sever. Ben yaparım. Şebnemciğim, gel sen de bana yardım et.
Ya teyzoş ben ne anlarım kahve yapmaktan Allah aşkına. Gerçi ben neden anlıyorum ki?
Tamam, kahveyi ben yapacağım zaten. Gel servise yardım edersin. Hadi.
Tamam teyzoş, izindeyim.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Evet kızlar, e, Şebnem'le girdiğimiz iddiayı biliyorsunuz herhalde. Güzel. O halde bu iddianın tek şartının da yardım almamak olduğunu biliyorsunuzdur. Güzel. Bakın şimdi biz ailesi olarak Şebnem'e bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Ona şimdiye kadar her türlü imkanı sağladık. Eğitimi için, zevkleri için, keyfi için. Ama o bunların kıymetini bilmemekte maalesef direniyor. Ama artık sorumluluklarını bilmesi lazım. Ben Şebnem'in sokaklarda kalmasını istemiyorum. Bu yüzden teyzesiyle beraber ve artık biraz daha olgunlaşması gerekiyor. Eğer siz ona yardım etmeye devam ederseniz o hayatın gerçeklerini öğrenemeyecek. Bu yüzden sizden ricam, lütfen ona yardım etmeyi bırakın.
Tekin amca biz sizi çok iyi anladık. Ama bunu yapmamız mümkün değil.
Bak sen, niye mümkün değilmiş bakalım?
Yani biz bu şehirde birbirimize yaslandık. Birbirimizden güç aldık. Şebnem bizim dostumuz.
Hem Şebnem ailesinden yardım almayacaktı. E almıyor da. Seniha Hanım hiç para vermiyor. Siz de göndermiyorsunuz. Yani Şebnem şartlara uyuyor. Ama arkadaşlık başka bir şey. Herkes arkadaşlarından yardım alır.
Demek öyle.
Yani hem Şebnem'in yardımları olmasa biz burada iki gün bile tutunamazdık ki. Yani şimdi onun bize ihtiyacı varken biz ona yardım etmezsek sonra nasıl kendimize biz onun dostuyuz deriz?
Tekin amca, yanlış anlamanızı hiç istemem, inanın. Ama siz dediniz ya Şebnem'in her ihtiyacını bu zamana kadar biz karşıladık diye. Yetişkin olana kadar her ihtiyacı ailesi tarafından karşılanmış bir genç kızdan iki ay içinde hayatın zorluklarını anlamasını ve buna alışmasını beklemek bana biraz haksızlık geliyor açıkçası. Şebnem yeni öğreniyor. Yani biraz zaman alması normal değil mi?
Hayatın zorluklarını öğrenebilmiş mi bilemiyorum ama arkadaş seçme konusunda bayağı ilerlemiş olduğu muhakkak.
Al babacığım, bu seninkiymiş, sadeymiş.
Sağ ol kızım.
İsteme kahvelerimi de görürsünüz inşallah.
Sağ ol canım.